Sevgili gençler, sekizinci testimizin son sorusu karşımızda. Bize diyor ki bu parçada altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Altı çizili ifadeye önce bakıyorduk hatırlarsanız. Hemen bir bakayım. Halkın konuştuğu dilin toprağında yeşermeyen bir eser dünyaya hitap edemez. Halkın konuştuğu dil. Bakın benim burada dikkat etmem gereken ifade bence bu. Bu bir burada dursun. Paragrafımızı bir okuyalım. Bazı romancılar fil dişi kulelerine çekilip halktan tamamen koparak eserlerini halkın konuştuğu dilden ayrı bir dille oluşturuyorlar. Bakın paragrafların başlarında çoğunlukla biz konuyu buluruz. Sonlarında da ana düşünceyi buluruz değil mi? Çoğunlukla bu böyledir. Demek ki bu parçanın konusu halkın diliyle alakalı bir konu. Halktan tamamen koparak eserlerini halkın konuştuğu dilden ayrı bir dille oluşturuyorlar diyor. Fil dişi kulelerinde, ulaşılmaz olan yerlerde, yukarıdan baktıkları yerlerde böyle bir sıkıntı varmış. Böyle yaparak eserlerinin evrenselliği yakalayacağını, diğer ulustan insanlara da ulaşacağını zannediyorlar. Oysa düşüncenin yönünü değiştiren bir ifade var bu. Demek ki burada aslında evrensellik böyle yakalanmıyor. Nasıl yakalanmıyor? Ne dedi bana? Halkın konuştuğu dilden kopuyorlar dedi. Evrenselliği böyle yakalayacaklarını zannediyorlar dedi. Halbuki böyle olmaz diyecek bana şimdi. Unutulmamalıdır ki halkın konuştuğu dilin toprağında yeşermeyen bir eser dünyaya hitap edemez. Bakın parçayı okumak bu yüzden önemli. Bize ne dedi? Onlar dedi fil dişi kulelerindeki insanlar halktan koptuklarında daha evrensel olacaklarını zannediyorlar. Halbuki tam tersi. Önce sen halkın konuştuğu dili konuşacaksın ki sonra evrenselliği yakalayabil diyor paragrafı yazan kişi. Şimdi benim bu bağlamdan hareketle devam etmem lazım soruyu çözmeye. A seçeneğinde diyor ki sade dille yazılan bir eser. Burada yalın, süssüz bir ifade kullanmaktan bahsediyor. Paragrafımızın bununla hiç ilgisi yok. Kendini her çağda okuyucu bulur. Bununla alakası yok. Her çağda okuyucu bulmak da zaten kalıcı olmak demek. Geçelim. Halkın tamamına hitap etmek isteyen bir romancı. Halkın tamamına hitap etmek isteyen. Kendi halkının tamamına. Ama benim için ne önemli? Evrensellik önemli. Önce halkın konuştuğu dili anlayacak, konuşacak, sonra evrensel olacak. B şıkkının da benim sorumla hiçbir alakası yok. Gerçek yaşanmış olayları eserlerine konu alan romancıların ünü ülke sınırlarını aşacaktır. Yaşanmış olayları anlatmaktan değil, yaşayan insanların dilinden konuşmaktan bahsediyoruz. Burada da benim sorumla alakalı bir durum yok. E seçeneğine bakıyorum. İnsanların ortak sorunları. Şimdi toplumun sorunlarından bahsetmekten ee, bahsediyor bu E seçeneği ama toplumun sorunlarını konu almak demiyor ki paragraf. Bunu da atıyorum. Konuşma diliyle yazılan eserler. Deminden beri ne diyoruz biz? Konuşma dili, konuşma dili, halkın konuştuğu dil.
Tüm insanlığa seslenebilir. Şimdi hemen bunu paragrafa uyarlıyorum. Senin kendi toprağının eğer e, bulunduğu yerde yeşerirsen sen ne yapacaksın? Evrensel olacaksın. Kendi dilini konuşursan evrensel de olabilirsin. Bu yüzden cevap Denizli.